Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan günlüklerinden hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak bugünkü sözlerimin perdesini açmış olalım. Öncelikle Cenab-ı Hak tutmuş olduğumuz oruçlarımızı katında en güzel şekliyle makbul eylesin. Gerek teravih namazlarıyla, gerek iftarlarıyla, gerek sahurlarıyla bu güzel mevsimden en güzel şekilde, en azami şekilde istifade edebilmeyi, Ramazan-ı Şerif'in adeta bir maya gibi hayatımızın her alanını mayalamasını, güzelleştirmesini, kendi içinde barındırdığı güzelliklerden hayatımızın her alanına güzellikler taşımasını Cenab-ı Hak hepimize kolaylaştırsın ve nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, bugün Ramazan günlüklerimizde sizlerle imtihan kavramı üzerine konuşmak istiyorum. Şüphesiz hepimizin bildiği bir hakikat, hepimiz imtihandayız. Bu dünyaya geliş gayemiz bir imtihana tabi tutulmak. Yani nasıl ki öğretmen öğrencilerine ders anlatır, hepsi dersi dinliyormuş gibi yapar. Ama dersi gerçekten kimin dinlediğini, kimin dinliyormuş gibi yaptığını, kimin ödevlerine dikkat ettiğini, yani kimin tam anlamıyla kendisine anlatılanları anlayıp içselleştirdiğini anlamanın yolu imtihandan geçer. İmtihan yapıldıktan sonra gerçekten anlayanlarla anlamayanlar, yaşayanlarla yaşamayanlar ortaya çıkar. Biz de böyle olacağız. Yani iddialarımızın her biri bir gün karşımıza çıkacak ve o iddialarımız üzerinden bir imtihana tabi tutulacağız. Mesela şu anda bir mikrofon uzatsak, herkese desek ki en dürüst insan kimdir desek, herhalde herkes en dürüst olarak kendini gösterecek. Yani hiç kimse ben dürüst değilim demeyecek. Ben şöyle değilim, böyle değilim diye kötü vasıfları kendisine yakıştıramayacak. Ama ne zaman insanların dürüst olduğu ortaya çıkar? O dürüstlükle alakalı bir imtihan karşısına çıktığında o zaman anlarız dürüst müdür değil midir? Veya ahlak adına bir imtihan onun karşısına çıktığında o ahlak ya da ahlaklı ya da ahlaksız bir insan olup olmadığını o imtihan üzerinden ancak anlayabiliriz. Bizim hayatımızda böyle. Cenab-ı Hak اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ اَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا buyuruyor. Yani hangimizin daha güzel işler yapacağını ortaya çıkarmak için ölümü ve hayatı yarattığını ifade buyuruyor. Yine başka meşhur ayetlerden birinde Cenab-ı Hak Zariyat suresinde insanları ve cinleri kendisine ibadet etmek üzere yarattığını ifade buyuruyor. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Yani yaratılış gayemiz kulluğumuzu ortaya koyabilmek adına bir duruş ortaya koymayı kapsıyor. Şimdi tam da bu imtihan dediğimiz kavramla ilgili Kur'an-ı Kerim'de biz mustakil bir sure okuyoruz. Adına Yusuf suresi dediğimiz o güzel surede o güzel yüzlü, o güzel ahlaklı, güzeller güzeli Yusuf peygamberimizin aleyhisselam hayatına dair ve imtihan kavramına dair çok özel bilgileri, çok özel şeyleri okuyoruz. Ben baştan aşağı o sureyi değil de tam da bu imtihanın nasıl bir şey olduğunu o sure üzerinden bize anlatılan sürecin içinden bazı şeyleri sizlerle paylaşarak şu Ramazan gününde, Ramazan günlüğümüzü tuttuğumuz şu günde beraberce nasihat alalım diye sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi kıymetli kardeşlerim, Yusuf Aleyhisselam yolun nihayetinde hatırlayalım Mısır'ın azizi oldu. Yani Mısır'ın kralının ikinci adamı olarak büyük bir makama, büyük bir mevkiye geldi. Ama süreci beraber bir takip edecek olursak imtihanın ve imtihanın hakkıyla verildiği zaman nasıl bir neticeye gebe olduğunun anlaşılması açısından bize çok şey söylüyor. Yusuf Aleyhisselam daha doğduğunda annesini kaybetti ve belli bir yaşa geldikten sonra kardeşim diye bildiği insanlar tarafından kıskanılmaya başladı. Ve bu kıskançlık öyle bir yere geldi ki artık kardeşim dediği, abim dediği o insanlar Yusuf'u kuyulara attılar. Ve kuyularda bir başına Yusuf Aleyhisselam'ı yalnızlığa terk ettiler. Öyle ki ölsün, unutulsun diye kuyulara bıraktılar. Ve ardından Yusuf Aleyhisselam kuyulardan çıkarıldı ve pazarlarda köle diye satıldı. Ve süreç devam etti. Sarayda yıllarca hizmet etti. Ardından saraylarda Züleyha imtihanına tabi tutuldu. Ve o imtihan Yusuf Aleyhisselam'ın belki de en zor imtihanlarından biriydi. Ve o imtihan üzerinden bir de iftira imtihanına tutuldu ki o iftira imtihanının ardından yine zindanlar Yusuf Aleyhisselam'a gözüktü. Ve Yusuf Aleyhisselam zindanda yıllarca kaldı. Yıllarca o zindanı kendisine mesken edindi, medrese edindi. Ve o zindandan en sonunda çıkarak Mısır'a aziz oldu. Bakınız, Mısır'a aziz olmanın bedelini Yusuf Aleyhisselam nasıl ödedi? Şimdi biz de diyoruz ki Ya Rabbi cennetine talibiz. Dualarımızda da öyle az buz cennet istemiyoruz. Bizi Efendimiz'e komşu eyle diyoruz. Ashabına komşu eyle diyoruz. Ehli beytine komşu eyle diyoruz. Şöyle şöyle güzel insanlara komşu eyle diyoruz. Bunun bir bedeli olacak kıymetli kardeşlerim. Kolay olmayacak. Dolayısıyla Bu da imtihan dediğimiz kavramı anlayıp bu imtihan kavramını anladıktan sonra da o imtihanın gereklerini yerine getirerek pes etmeden, asla ve asla vazgeçmeden bir mücadele ve mücahedeyi ortaya koyarak olacak. Bakın Yusuf Aleyhisselam pes etmedi. Kardeşleri tarafından kuyuya atıldığında da pes etmedi. Yusuf Aleyhisselam kuyularda unutulduğunda da pes etmedi. İftiraya uğradığında da pes etmedi. Zindanlara düştüğünde de pes etmedi. Allah onu nereye konumlandırdıysa, Allah onu hangi imtihana tabi tuttuysa o imtihanın hakkını vermenin mücadelesini verdi. Bize düşen de bu. Allah bir hastalık mı verdi? İmtihan bileceğiz. O hastalığın tedavisini, o hastalığın dermanını, şifasını Allah'ın sünneti dairesinde arayacağız. Ama bileceğiz ki bu bir imtihandır. Sadece ve sadece hastalığın, yokluğun, musibetin, sıkıntıların değil, sağlığın, varlığın, imkanların da bir imtihan olduğunu bileceğiz. Ve bu imtihan kavramını hem olumlu hem olumsuz yönleriyle doğru bir şekilde anlayıp bunun mücadelesini verme adına bir duruşu, bir kâmeti ortaya koyacağız. Şu güzel Ramazan gününde duamız o olsun ki Rabbim karşılaştığımız her türlü imtihandan alnımızın akıyla, yüzümüzün akıyla çıkmayı bizlere kolaylaştırsın. İmtihan edilmeye geldiğimiz bu dünyadan imtihanımızı en güzel şekilde verip emanet olan neyimiz varsa o emanetleri Rabbimize emin bir surette iade edebilmeyi Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Ramazan günlerimiz mübarek olsun, oruçlarımız makbul olsun. Reyyan cennetlerinden, cennetin reyyan kapısından cennetlere girmek Cenab-ı Hak hepimize bunu nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.